Ve dengeye duyarlı olarak çalışan cihaz şoförün uyuklayıp başını öne eğmesi halinde alarm veriyor.
Konya'da güvenlik gereçleri satan bir mağazanın Çin'den ithal ettiği bu cihaz, sürücülerin uyuması sonucu meydana gelen trafik kazalarının önünü alacağa benziyor.
Kullanımı da gayet basit. Yola çıkan şoför kulağına takıyor. Önce tabii düğmesini açıyor, ses düğmesini.
Şoför Uyutmaz isimli cihazla sürücülere trafikte uyku yok.
Kulağına takıyor. E, yolda uyuyan, uykusu gelen yahut yorgunluktan, sıcaktan her ne surette olursa olsun e, uyuyan şoförlere ikaz için e, tasarlanmış bir cihaz. Basit bir kullanımı var. İçinde bir elektronik devresi var, pili var. On off aç kapa düğmesi var. Bir buzzer'ı var, bir ses çıkaran. E, sistemi çalıştığında bir civalı ampul var içinde. Düz durduğu zaman civa hiçbir ucu temas etmediği için cihaz çalışmıyor. Ancak on beş yirmi derecelik bir eğim yaptığı zaman yuvarlanan civa iki ucu temas ettirerek devreyi tamamlıyor ve cihazımız başlıyor bağırmaya. Kullanımı da gayet basit. Yola çıkan şoför bunu kulağına takıyor. Önce tabii düğmesini açıyor, ses düğmesini. Kulağına takıyor, yola devam ediyor.
Basit bir sistemle çalışan cihazın fiyatı ise sadece beş milyon lira. Cihaz özellikle uzun yol sürücüleri için tavsiye ediliyor.